Kur'an kursu hocası çok, ilahiyat hocası çok, müftü çok, kamil alimler yoktur. Kamil alimler kimi kastediyoruz? İşte bakın bir Hacı Bayram Veli, bir Abdülkadir Geylani Hazretlerini, bir Şah-ı Nakşibendi'yi kastediyor biz. Bir İbrahim Hakkı'yı kastediyor. Bir Hacı Bektaşi Veli'yi kastediyor. Ya bir Yunus Emre yerini dolduran adam yoktur. Şu gün olmuş camilerde, tekkelerde, Mekke'lerde Yunus konuşuluyor. Bir divan yazan yok. Bir aşktan bahseden şeyh yoktur. Bütün veliler aşktan bahsediyor. Allah'ın aşkından bahsediyor, cemalinden bahsediyor. Ne cemali, ne millet, ne cemalden ne aşktan haberimiz yok. Bir divan edebiyatında bir edebiyata konacak bir hikmetli şiirler yok. Neden? En çok da tabii burada kamil olmazsan, ya hocam yanlış mı yapıyorlar? İşte Kur'an okuyorlar, mevlid okuyorlar, zikir ediyorlar, hatme çekiyorlar. Bu yanlış olur mu? Güzel bir şey. Ama kafi gelmiyor işte. Namazı kıldık, bina yarım. Tesbihi çektik. Bunun neyi eksik peki? İlmi boyutu ve ahlaki boyutu eksik. Takvamız eksik, ihlasımız eksik. Bir insanın kamil bir insan olması için önce ona talip olacak o insan. Hatta alimler der ki bir insan iyi bir insan olmak için ona talip olsa cidden içten bir mala, paraya düşkünlüğü kadar, eve, tarlaya, bağa, bahçeye, koyuna, kuzuya düşkünlüğü kadar Allah'a düşkün olsa var ya, din İslam'a, onu Allah-u Teala göz ardı etmez kesinlikle. Onu bir alimle buluşturur. Rüyasına girer, bir vesile ona tanıştırır, konuşturur. Hatta alimler diyor ki böyle bir mesela bir hasta düşün, hastalığı hafifse alı götürürsün doktora. Ağır hastaysa doktoru oraya getirirsin. Eğer bir kimse diyor gerçek Allah'ın rızasını içten talep etse, ya onu Hızır Aleyhisselam bile yanına gelir. Veliler yanına gelir onun. Bir vesile gelirler yani. Buna inanmak lazım. Rüyasında çağırırlar onu. Ama insanlar genelde buna talip değiller. Bir de talip oldu, yetiştirecek bir alim olması lazım. Peki o alim kim? İlim sahibi, irfan sahibi, hikmet sahibi alimler. Şimdi bu toplum alim nedir onu bilmiyor.